Kim gelmiş? Kargocu Rüya gelmiş. Hoş geldin anneciğim. Aşağıda. Hadi gel. Allah düştü. Dikkat edin, dikkat edin.
Şey ama aşağıda bir tane kargocu bana bu paket sizinmiş diye verdi.
Hadi gel bakın. Tahmin ettim. Biz telefon etti zaten adam bana dedi. Neyse hadi gel bakalım. Ne olduğunu biliyor musun? Gel bakalım ne çıkacak içinden. Açıyor musun? Açabiliyor musun peki? Bence bir şey böyle yırtmakla hiç uğraşmayalım. Direkt
Koparıyor.
koparıyorsunuz da açılmıyor. Bir makas mı getirseniz acaba? Allah ben açtım.
Açılacak.
Aa, buradan açtık ama yine bir şey gerekecek bize. Açabilecek miyiz acaba?
Bir tane daha.
Rüya sen bir tane makas getir istersen anneciğim ya.
Bunu.
Şunları şöyle toplayalım, çöpe atalım, olur mu? Çıkart şuradan et. Tut. Rüzgar gerçekten savaş veriyorsun ama olmuyor anneciğim, zorlama. Bekle makasla kırt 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 keselim. Evet, içinden bir kutu daha çıktı. Acaba bu ne? Ve açıldı. Bakalım akma falan var mı?
O ne?
Rüya ver makası, bir tane daha bir yeri keseceğim şimdi.
Kolonya bu.
Evet, Dalin kolonya ama bu sefer farklı kokular.
Yeşil, yeşil.
Rüya çiçek bahçesi var. Bu bizim kullandığımız bıcı bıcı.
Ne çiçek bahçesi?
Ondan sonra acaba bu okyanus ferahlığı.
Yeşil bahçe.
Bu neymiş bir bakayım, adına bir bakayım mı? Orman esintisi. Gel bakalım Rüzgar. Bırak sıkalım bakalım eline. Deodorant gibi düşünün, böyle yapıyorum. Kokla bakalım Rüzgar nasıl?
Ay çok güzel kokuyor.
Aa gerçekten. Bakayım.
Şunu da koklayalım.
Dur. Ay bu biraz dökülmüş mü? Gel bakayım çiçek esintisi.
Çiçek esintisi benim.
Arkadaşlar biz aynen öyle. Onu da kokla, sıkma annem, karıştırma kokuları bu sefer çok ağır gelir. Bu bıcı bıcı zaten bildiğimiz Dalin kokusu. Bunlar da çok güzel.
Ay çok güzel kokuyor.
Aa evet.
Karıştıracağım bak.
Karıştıracak mısın? Neden peki?
Bu düzgün.
Bu senin olsun mu Rüzgar, orman esintisi yeşil olduğu için?
Bir tane hepsini alabilir miyim?
Arkadaşlar biz bunların içinde çok düşük oranda alkol var.
Bir daha. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Hem hijyen sağlıyor.
Rüzgar. Rüzgar.
Biz çantamıza koyuyoruz her birimiz. Niye hepsini sen alıyorsun? Allah devirdi kızı. Ne yapıyorsun Rüzgar? Al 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 al. Al annem, hepsi senin, al. Al annem. Rüya sen çiçeğini al kızım. Al oğlum bunu da al. Hadi götür odana koy bir yere. Bunun kapağı nerede?
Hayır. O da
Bırak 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 bırak. Al.
hepsi onun.
Anneciğim. Al bunu.
Açacağım.
Al hepsini, odana git, odanda aç. Al bunu da al. Hadi git.
Gel ablacığım.
Gidiyor Rüzgar. Git anneciğim git. Git. Neden onu gönderdim biliyor musun? Çünkü odasına götürecek, ortalığa bırakacak. Sonra ben onu alıp bir yere kaldıracağım. Ver bu arada anneciğim, arkadaşlara bir şey söylüyordum, yarım kaldı.
Bir sessizlik oldu değil mi Rüzgar gidince? Bu arada biz Dalin kolonyalarını arkadaşlar çantalarımıza koyuyoruz. Dışarıda bir şeye ihtiyacımız olduğunda yine kullanıyoruz.
Geldi. Bu da açacağım.
Bir de kıyafetlerimize de sıkıyoruz. Böyle evden çıkarken ellerimize sıkıyoruz. Gerçekten çok kalıcı bir kokusu var.
Çeşitlerini gösterebilir miyim?
Evet, gösterelim çeşitleri. Okyanus ferahlığı dedik.
Bir göstereyim, geri vereceğim anne.
Bir saniye oğlum.
Bir şöyle sadeli var.
Bıcı bıcı onun adı. Çiçek bahçesi. O neymiş? Bu o şey orman esintisi.
Ya bu orman.
Bu da güzel koku. Peki Rüya sen en çok hangi kokuyu sevdin?
Ben hepsinin kokusunu çok seviyorum.
Rüzgar sen en çok hangisini sevdin?
Yine kokuta.
Hepsini buraya mı koyalım?
Evet. Herkes iki tane.
Sen Dalin satıcısı mı olacaksın?
Ben bunu
Bence Rüzgar Dalin satıcısı olsun.
seçiyorum. Ne? Bir daha söyle. Aa, anne. Cevap vermiyor musun? Ya. Yemek yemeyecekmiş, mısır yiyecek.
Şunları göstereyim. Ay ne kadar sessiz bugün ev ya. Kimsenin sesi çıkmıyor. Ne güzel.
Anne.
Ah, kumanda da burada.
Mısır yiyorum ben.
Anneciğim ama yemek yiyeceğiz. Şimdi mısırın saati mi?
Ama yemek yemeyeceğiz. Anne ben sana sordum, cevap vermedin.
Rüzgar bir şey söylüyor musun sen?
Söyledim, cevap vermedin.
Ne diyorsun anneciğim? Ben duymuyorum. Rüzgar ben seni duymuyorum. Rüzgar duymuyorum. Rüya. Rüya neredesin? Rüya. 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 Rüya bir şey söyle. Rüya. Konuş benimle.
Efendim?
Rüya konuş. Bir daha yüksek sesi, daha yüksek.
Anne efendim?
Yüksek, daha yüksek.
Anne konuşuyorum.
Bağır. Rüya duymuyorum ben. Rüya benim kulaklarım duymuyor şu anda.
Anne.
Tıkandı sanmıştım. Duymuyorum. Rüya duymuyorum. Ne diyorsun? Diyorsun anlamıyorum. Bir şey mi diyorsun? Hiçbir şey duymuyorum ki.
Bekle.
Ne diyorsun? T. Toprak.
Hayır.
Toprakla mı oyun oynadınız bugün okulda? Bir şey söylüyor bana ama anlamıyorum. Rüzgar sen anlıyor musun? Duyuyor musunuz? Siz birbirinizi duyuyor musunuz?
Anne.
Duyuyor musunuz? Ay, hiçbir şey duymuyorum. Evet anneciğim ben de sizi çok seviyorum. Kalp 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 çok tatlısınız. Canım benim çok seviyorum anneciğim ben de seni.
Anne.
Of hadi ya duymuyorum.
Sen duymadın mı?
Ay nasıl duyacağım bilmiyorum.
Anne.
Öpmek mi istiyorsun beni?
Yok.
Gel, gel annem, öp, öp gel.
Yok, sana bir şey söyleyeceğim.
İstemedin mi öpmek? Ne demek istedin? Ne dediğinizi anlamıyorum ki.
Bak bir şey söyleyeceğim. Anne bak bunu diyorum.
Kim? Defter mi istiyorsun? Yeni defter mi lazım? Ne yapacağız? Ne lazım?
Oku.
Anne, babamı arayalım. Arasak ben duymuyorum ki, konuşamayacağım ben.
Anne babamı arayalım.
Ben konuşurum.
Babanı arasanız ben ne yapacağım? Ben konuşsam duymaz. Duymuyorum ki ben. O konuşacak, ben dinleyeceğim. Ben duymuyorum. Dinleyemeyeceğim daha doğrusu. Ben konuşacağım, o dinleyecek. Rüzgar yapma, batırma anneciğim buraları. Islak mendil getirir misin?
Getiremem.
Kimle konuşursun sen?
Koltuğu.
Konuş annem, sen konuşabiliyorsun. Ben duymuyorum zaten. Of, ne yapacağız ya? Babanı mı özledin anneciğim? Ne anlamadım ki ben ya.
Bekle.
Bir gün sonra mı? Tamam, bir akşama gelecek, akşam, bir gün değil, bir gün değil, akşama gelecek anneciğim baban. Efendim? Bir şey anne, babamı ararız sonra ben derim ki annemin kulakları duymuyor, hastaneye gidelim. Çok mantıklı. Ben arayayım, konuş. Sonra ya rüyaya kalacak bir şeysi bu. Ya bundan sonra duymazsam sesinizi. Ne yapacağım ben?
Bir şey ne?
Gel.
Ay.
Annen hasta oldu. Ve kulakları duymuyor. O zaman biz de bunun tadını çıkaralım.
Ben ne yapacağım ya?
Müzik yapalım, yapalım.
Müzik yapalım. İstediğimiz gibi müzik.
Ben de sizi çok seviyorum anneciğim, çok seviyorum. Biliyorum benim için üzüldünüz ama iyileşeceğim, hiç merak etmeyin.
Hadi hadi Rüzgar, telefon alalım. Ve bam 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 bam.
Evet ben de annem, ben de çok ne diyorlar acaba ya?
Müzik yapalım böyle.
Yaz yaz, anlamıyorum.